Yeni bir VitaDemy videosundan herkese merhaba. Bir önceki video olan 87. videoda ilk çekiliş tarihi olan 1996 tarihinden günümüze kadar olan bütün sayısal loto çekiliş sonuçlarını nasıl edindiğimi anlatmıştım ve bu veri seti ile acaba 27 yıl boyunca her hafta istisnasız olarak aynı 6 sayıya uğurlu sayılarımıza oynamış olsak acaba bir ikramiye kazanabilir miydik diye bakmıştık. Bugün de yine bu veri setiyle yine merak ettiğimiz başka bir soruya yanıt arıyor olacağız. O da şu: acaba sayısal loto tarihinde geçmişte yapılmış olan 1863 çekiliş boyunca en çok çıkan sayı hangisi? Yine geçen videoda bahsetmiştim. Sayısal loto 2020 yılından sonra kuralları değişmiş olan bir oyun. 3 Ağustos 2020 öncesi 1 ile 49 arası 6 sayı çekilirken 3 Ağustos 2020 ve sonrasında çekilmekte olan sayılar 1 ile 90 olacak şekilde oyun güncellenmişti. Bir de oyuna Joker adında bir ek çekilen sayı özelliği gelmişti. Sonra ilerleyen zamanlarda 6 Kasım 2021 tarihinde bir de Superstar isimli bir sayı daha çekilmeye başlamıştı. Biz bu uygulamada hem 3 Ağustos 2020 öncesi sayısal loto olarak geçen oyunda hem 3 Ağustos 2020 sonrası çılgın sayısal loto olarak isimlendirilmiş oyunda hem de bütün sayısal loto ve çılgın sayısal loto çekilişleri boyunca en çok çıkmış olan sayıyı aramakla başlayacağız. Elimizdeymişken en çok çıkan Joker, en çok çıkan Superstar sayıları hangileri, bunlara bakacağız. Yetinmeyeceğiz. Acaba en çok çıkan sayısal loto, çılgın sayısal loto ve sayısal loto artı çılgın sayısal loto boyunca en çok çıkmış olan 6 tane sayıya bakmış olacağız. Yetinmeyeceğiz. Hangi sayı kaç kere çıktı? Ona da bakacağız. Burada bir frekans tablosu hazırlayacağız ve hangi sayı sayısal loto, çılgın sayısal loto ve ikisinin birleşiminden oluşan süreç boyunca kaçar kere çıktıysa bunları hem hesaplayacağız hem bir histogramda görüntüleyeceğiz. Bir de en son aşamada sayısal loto tarihi boyunca en çok çıkmış olan 6 sayıyla biz acaba geçmişten bugüne sayısal loto oynamış olsaydık ne kazanırdık? Bir de buna bakacağız. O zaman hazırsak başlayalım. Sayısal loto çekilişleri buradaki 3 Ağustos 2020 öncesi olan çekilişler. Yani biz şu 8064 sayı içerisinde en çok tekrarlanmış olan sayıyı arıyoruz. Excel'de bu amaçla üretilmiş bir fonksiyon zaten var. Buna istatistikte mod deriz. En çok tekrarlanmakta olan sayı. Eski Excel sürümlerinde de bu fonksiyonun ismi Mod idi ama sonra mod fonksiyonu Excel'in artık dinamik diziler üretebilen yetenekleriyle birlikte revize oldu ve mod.mult, multiple'ın kısaltılmışı olarak bu fonksiyonun ismi değişmiş oldu. Biz mod.mult içerisinde hangi alanı seçersek o alan içerisindeki sayılar arasında en çok tekrarlanmış olan sayı karşımıza çıkıyor. Başlamadan önce işimizi kolaylaştıracak ufak bir düzenleme yapalım. Biz her defasında bir alan seçmekle uğraşmak yerine önce 3 Ağustos 2020 ve sonrasını kapsayan alanı şöyle seçelim. Buraya çılgın sayısal loto, kısaca CSL diyelim. Bir de bu tarihin öncesinde kalmış olan tüm çekilişleri yine isimlendirelim ve buraya da sayısal loto diyelim. Eşittir mod nokta mult. Burada bana sayısal loto olarak isimlendirmiş olduğum bölgenin içinde en çok tekrarlanmış olan sayıyı getir. 38. 38 sayısı 3 Ağustos 2020 öncesi en çok çıkmış olan sayı. 3 Ağustos 2020 ve sonrasında ise en çok çıkan sayı yine mod nokta multiple içerisinde CSL diyorum. 89 sayısıymış. Geldik sayısal loto ve çılgın sayısal loto, yani bütün bu bölge boyunca toplamda 11.178 sayı içerisinde en çok çıkmış olan sayı bakalım hangisi? Burada elbette şunu yapmak mümkün. Biz tıpkı 3 Ağustos 2020 öncesini ve sonrasını isimlendirmiş olduğumuz gibi tutup şu bütün alanı da isimlendirip orada mod.multiple fonksiyonunu kullanabiliriz. Ama farklı bir şey daha göstermek istiyorum ben burada. Bakın 3 Ağustos 2020 öncesi sayısal loto, 3 Ağustos 2020 ve sonrası çılgın sayısal loto isimli elimizde iki tane iki boyutlu dizi ya da matris var. Biz acaba bir fonksiyon kullanarak bu iki matrisi birleştirebilir miyiz? Elbette bu mümkün. Bunu sağlayan Excel fonksiyonu da vstack fonksiyonu. Vstack fonksiyonu içerisinde biz CSL ve SL olan iki diziyi parametre olarak eklediğimizde Enter'a basıyorum işte. Artık sayısal loto ve çılgın sayısal loto olarak isimlendirilmiş iki matris burada tek bir matris olarak birleşmiş oldu. Biz de burada aynı özelliği kullanalım. Diyelim ki mod nokta multiple içerisinde bana vstack bu iki matrisi birleştir. Yani SL ve CSL matrislerini birleştir. Bu birleşim içerisinde en çok tekrarlanmış olan sayı veya sayıları bana getir. Şurası Virgül değil, noktalı virgül. Hem 18 hem de 1 sayıları bütün bu çekilişler içerisinde en çok tekrarlanmış ve eşit sayıda tekrarlanmış olan iki tane sayı. Bu sayıların kaçar kere çıktığına bakacağız ama elimizdeymişken jokerler arasında en çok çıkmış olan sayısı kaç? Bir ona bakalım. Mod multiple, bu sefer isim vermeyelim. Şuradan tutalım. Sadece jokerleri seçelim. Joker çekilişinin yapılmış olduğu 519 çekiliş boyunca en çok çıkmış olan joker sayısı 18. Bir de Superstar'a bakalım. Eşittir mod nokta multiple'ın kısaltılmışı olan mult içerisinde bana Superstar'ları tara ve en çok hangi sayı tekrarlandıysa, en çok hangi sayı çıktıysa bana onu getir. En çok çıkmış olan Superstar sayısı da 13'müş. Peki sayısal loto tarihi boyunca 38 sayısı kaç kere çıktı? Eşittir count if sayısal loto içerisinde 38'i bana saydır. 186 kere 38 sayısı sayısal loto oyununda çıkmış. Eşittir count if Türkçesi eğer say. Çılgın sayısal loto oyunu içerisinde bana 89 sayısı kaç kere çıktıysa onu getir. 49 kere çıkmış, normal çünkü çılgın sayısal lotonun çekiliş sayısı sayısal lotoya göre daha az. Şimdi artık şuraya mesela tüm sayısal loto diyelim ve hem sayısal loto hem çılgın sayısal loto tarihi boyunca toplamda 18 ve 1 sayıları madem eşit sayıda çıkmış, kaç kere çıkmışlar bakalım. Eşittir count if tüm sayısal loto içerisinde bana kaç kez 18 sayısı çıktıysa getir. 223 kere 18 sayısı çıkmış. Birinde o kadar çıkmış olmasını bekleriz. Nitekim ikisi de eşit sayıda, yani 223'er kere çıkmışlar. Joker sadece çılgın sayısal loto oyunu içerisinde yer aldığı için şu formülü kopyalayıp böyle yapıştırabiliriz. Çılgın sayısal loto içerisinde B7 hücresindeki 18'i ara. Toplamda 38 kere 18 çıkmış. Superstar'ın durumu istisna çünkü o bütün çılgın sayısal loto oyunları içerisinde yok. Sadece count if şu bölgede çekilişi yapılmış olan bir sayı. Oradaki 13'lerin sayısı da 8. Şuraya artık bir check atabiliriz. En çok çıkan sayıyı bulduk. Tamamlanan iş 2, tamamlanmayı bekleyen kalan iş sayısı 3. Şimdi hangi sayı kaçar kere çıktı? Yani bu çekilişler boyunca her bir sayının frekansı kaç? Buna bakacağız. Burada bizim amacımız buradaki 1 ile 90 arası olan sayılar acaba sayısal lotoda kaç kere çıktı? Ki sayısal loto en fazla 49 sayısının çıkabildiği bir şans oyunu. Çılgın sayısal lotoda kaçar kere çıktı? Her ikisinin birleşiminde kaçar kere çıktı? Burada kullanacağımız fonksiyon adı üstünde frekans fonksiyonu. İngilizce frequency fonksiyonu. Frequency fonksiyonu şöyle çalışıyor. Frequency. Biz bins array isimli birer kutu oluşturuyoruz. Bunlar aralık olabilir. Şu sayı ile şu sayılar arası olabilir. Bütün bu kutulara denk gelen veri setimizin sayıları karşılık olarak gelecek. Hatta bir tane fazlası gelecek. Onu da birazdan kaldıracağız. Eşittir frequency bizim veri setimiz. Madem sayısal loto içindeki frekanslara bakıyoruz. Sayısal loto. Bizim kutularımız ise buradaki 1 ile 49 arası olan 49 tane sayı. Burayı seçeceğim ama sonuç bir tane fazla gelecek. Enter'a bastım. Tek formülle bakın Excel bize bir dizi üretti. Ve kaç tane 1 çıkmış, kaç tane 2 çıkmış, en sonda kaç tane 49 çıkmış hepsini gördük. Şimdi şu sıfıra ben gıcık kaptım. Ben bunu kaldırmak için şu yazmış olduğum frequency fonksiyonunu modifiye edeceğim. Modifiye ederken de yine daha önce kullanmamış olduğumuz ama benim sık sık kullandığım ve çok da faydasını gördüğüm let fonksiyonunu kullanacağım. Let fonksiyonu formülleri daha kısa yazabilmemizi sağlayan, özellikle if formülleri içerisinde sık sık tekrarladığımız alanlara isim verebilmemizi sağlayan bir fonksiyon. Let diyelim. Diyelim ki bizim az önce yazmış olduğumuz frequency fonksiyonunun döndürmüş olduğu her bir sonuç bir x olsun. X olan ne burada? Şu. Frequency, hatta az önce kopyalamıştım ben bunu. Şu az önceki formül, şunu istiyorum. Eğer sonuç sıfırdan büyükse göster, değilse gösterme. Eğer x büyüktür sıfırsa bana x'i getir. Değilse o hücreyi boş bırak. Bir parantezim eksik, onu da kapattım. Enter'a bastım. Bakın alttaki sıfır gitmiş oldu. Böylece o sondaki sıfır let fonksiyonu ile ilgili de bir örnek yapmamıza vesile oldu. Çılgın sayısal loto için aynı şeyi aşağı yukarı tekrarlayabiliriz. Farklı olarak bu sefer A2 ile A50 arası değil, A2 ile A91 hücresinde yer alan 90 sayısına kadar olan bir veri seti içerisinde biz her bir sonucun çılgın sayısal loto veri seti içinde saydırılmasını istiyoruz.
O da geldi. Sayısal loto ve çılgın sayısal loto olarak burayı güncellersek de şuraya tüm sayısal loto diyorum. Datamız yine aynı ve frekans tablomuz tamamlandı. Eğer frekans tablosu elde ettiyseniz olmazsa olmaz bir sonraki işlem bir histogram çizdirmektir. Önce sayısal loto için şöyle bir histogram çizdirelim. Şu bir. Şuraya diyelim ki mesela sayısal loto. Üzerinde sayılar da gözüksün. Hangi sayı kaç kere geldiyse buradan takip edebilelim. Taşı. En çok çıkan sayı 38 sayısıymış. 186 kere çıkmış. Doğru mu? 38, 186, evet. Mesela çok yakın olarak 185 kere 18 çıkmış. Şöyle bunu hafiften ufaltıp şuraya atalım. Buraya da çılgın sayısal loto için bir histogram çizdirelim. Bu da çılgın sayısal loto. Kes, tepeye yapıştır. Bir de çılgın sayısal loto artı sayısal loto, yani tüm sayısal loto için bir histogram ekleyelim. Bu da şuraya gelsin. Bakın 49 sonrası sayılar sadece çılgın sayısal loto oyununda olduğu için bu sayılar toplamda sadece şu oyunda kaç kere çıktıysa o kadar çıkmış. Ama 1 ile 49 arası sayılar hem sayısal loto hem çılgın sayısal loto oyunlarında yer aldığı için sayıları çok daha fazla. Peki şu tekrarlanmış olan sayılar neydi? 18 ve 1. 1 zaten şurada gözüküyor. 223 kere. Şurada 18 mi? Evet, 223. Bu ne? 222 kere de mesela 38 çıkmış. Sayısal loto tarihinde en çok çıkmış olan sayı böylece bütün bu oyunların birleşiminden oluşan seride bir tane geride kalmış. Tüm sayısal loto diyelim. Hangi sayı kaç kere çıktı onu da bulduk. Şimdi geldik en çok çıkan 6 tane sayı hangisi? Buna bakmaya. Artık elimizde zaten bir frekans tablosu var. O yüzden işimiz çok kolay. Yapacağımız sayısal loto tarihinde en çok çıkan 6 sayıyı bulmak için burada yapacağımız şey şu. Sayısal loto tarihinde bu 1 ile 49 arası olan sayılar bu miktarda çıktığına göre bizim tek yapacağımız şu diziyi şu diziye göre azalan sırada sıralamak ve ilk 6 sonucu almak. Excel'de artık bu gibi işlemler için hazır fonksiyonlar var. Sort by, yani şuna göre sırala. Benim sıralanmasını istediğim dizi şu 1 ile 49 arası olan sayılar dizisi. Bunu da frekanslarına göre sırala. Nasıl sırala? Azalan sırala. Bu şekilde aldığımda bana bu formül şu 49 sayının frekansına göre sıralanmış tüm halini verecek. Bakın şurayı seçiyorum. F9'a basıyorum. Bana 49 tane sayıyı azalan halde vermiş oldu bu. Ama benim istediğim şu. Şu 49 sayı içeren dizi içinden sadece ilk 6'sını al. O da Take fonksiyonu ve buradan ben ilk 6 satırı istiyorum. Bitti. Şimdi aynı işlemi çılgın sayısal loto için sort by, bu sefer bu 90 sayıyı bana bu 90 sayılık sayı dizisiyle eşle ve sırala. Sıralarken de azalan sırada sırala ve bana bu 90 sayılık dizinin sadece ilk 6 tanesini getir. Kaldı sayısal loto artı çılgın sayısal loto, bu da eşittir. Bana bu 90 sayıyı bu 90 sayılık diziyle eşle ve ona göre sırala. Sonra da bunu bana azalan sırada getir. Evet, en çok çıkan 6 sayıyı da böylece bulmuş olduk. Son bir aşama kaldı. Acaba bütün bu sayısal loto tarihi boyunca biz bu sayılara oynamış olsak ne olurdu? Şuraya oynayamayız çünkü burada 49 üzeri sayılar var. Ama şu iki dizi için birer deneme yapalım. 87. video için hazırlayıp paylaşmış olduğum Excel dosyasını açıyorum. Bu çalışmayı da video açıklamasında paylaşmıştım. Şu an hazırlamakta olduğum dosyayı da yine paylaşacağım. Şimdi şu 6 sayı ile bana sayısal loto tarihi boyunca git, bütün kuponlarda oyna. Şuraya yan çevir, transpozunu al ve değerlerini yapıştır. Sonuç fiyasko. 5 de yok, 6 da yok, bir tane 4 var. Sonuç olarak neredeyse getirisi ve kuponlara yaptığımız ödeme başa baş. Geldik şu sayı dizisi ile bu çalışmayı tekrarlamaya. Transpoz, sadece değerleri yapıştır. 1, 18, 22 doğru. Sonuç 5 ve 6 yine yok. 2 tane 4 var. Evet, çalışmanın böylece sonuna gelmiş olduk. Video açılışından zaman çalmamak için sona saklamış olduğum bir iki duyurum var. Birincisi, beni takip edenler artık biliyor. Ben videolarıma gelen yorumlara ya da bana maille gelen sorulara ya da ilginç projelere mümkün mertebe video çekerek burada yanıt vermeye çalışıyorum. Ama artık videolara gelen yorumlar benim dikkatlice onları okuyup yanıtlayabilme kapasitemi en azından zaman olarak aştı. Bu sebeple birer Instagram ve Twitter hesabı da oluşturdum. Bu hesapların takipçi sayıları biraz arttığında muhtemelen anket yoluyla sonraki video ne videosu olsun tarzı sorular paylaşacağım. Ayrıca burada video olarak paylaşmadığım bazı trikleri de yine Instagram ve Twitter üzerinden paylaşmak niyetindeyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.